Merhaba arkadaşlar. Şu anda Minecraft videosu çekiyoruz. Başlıyoruz. Ben arkadaşım şu anda ekranda, merak etmeyin. Bu arada Emir'in de kanalı var. Ben Yusuf'um şu anda karşımda. Değil mi?
Evet.
Söyle.
Kanalın adı Eymen Alakaz.
9. Ha, pardon.
11 abone var. Bir de 59 video.
Benden daha fazla arkadaşlar. Benim kaç abonem vardı ya? 9, 10 falan.
Falandı. 10 ya. 9 mu?
Yok 9.
Ha, doğru. Bir tane kişi abone olmadı herhalde.
Abone olursanız bilgisayar ediyor diyorum. Nerede ya? Kova. Dur şuraya yazayım değil mi ya?
Ha ya. Kova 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 kova.
Kova. Kova. Kova. Ben taş kırıyorum, haberin olsun.
Zaten şimdi ben de bütün odunları kırarım.
Hızlı yürüyor.
Bütün odunları. Odun lazım burada.
Evet. Ev yapacağız.
Yusuf karşındayım, gördün mü? Yok. Şimdi bize ne gerekiyor? Heh. Yusuf sana şimdi bloklar vereceğim. Oha lan, kaç tane yaptın?
Çekil.
Ne oldu lan?
Çekil, bir şey koyacağım.
Ne koyacaksın oğlum? Korktum lan.
Hı. Korkak.
Aa, Yusuf tahta yaptım.
Bunları ısıtacağım.
Yusuf tahta yaptım, ev yaparsın. Ben bir...
Tamam, birazını yakıyorum.
Tamam.
Adam kendi kendine söner değil mi?
He.
Bitince demir.
Sen kaç tane yaptın? Tamam, ben de. Oğlum Yusuf acil ev yapmalıyız.
Hı. Madeni inek mi ya? Orada bulamazlar.
Emin misin?
Hı.
Tamam o zaman ben şuradan kırmaya başlıyorum biraz.
Nasıl yapacağız?
Oğlum ben yaparım.
Sabah yapsana sen hani hileyle. Yapıyordun hani. Ona çıkman gerekiyor değil mi o zaman? Ama yapma ya. Tamam dur. Gel buraya saklanak ya, yaratıklar görmesin.
Dur kapıyı yapak mı?
Ne?
Kapı kapı.
Sen ev yaptın mı?
Yapamadım da o Yusuf acil bir oğlum bunu Yusuf biraz da kalmış en azından.
Sen yapsana.
Neyi?
Sen yap.
Kapıyı.
Hı.
Tamam. Kapı iyi bak şu an.
Ben yaptım oraya, hadi.
Ne?
Ne yapacağız?
Bekle tamam. Nereye yapak? Nereye yapacağız?
Ben ne bileyim. Hadi hadi.
Buraya mı yapacağız oğlum?
Bir şey yap işte.
Tamam şuraya kapı koydum.
Böyle biraz güvendeyiz en azından.
Ben de yardım.
Dur.
Hı.
Bir şeyler yaptık ama. Tabii. Değil mi?
Yusuf bunlardan da yapar mı? Dur.
Heh, yeter ya. Şuradan iki tane toprak. Hadi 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 hadi.
Yusuf neden ya? Üstünü de kapatak oğlum ya. Yusuf sende şey var mı? Meşale.
Var var, geliyorum dur. 24 tane var.
Tamam.
Oy.
Kapatıyorum. Yusuf kapattım da.
Heh, hadi. Bir tane açıklık kalmış. Dur hemen blok kırayım. Buradan bir şey yapamazlar değil mi ya?
Hı.
En azından biz kafamıza koyacak yer yaptık baksana.
Hı. Oğlum burası hep <laughs> dağınık olmuş ama. Hı.
İdare edeceğiz.
İdare edecek oğlum ya.
Şimdi buraya koyalım. Bunu alalım. Az kalsın gidiyorduk.
Hı.
Benim Allah belanı.
Yusuf geldim. 2 dakika bir reklam izledim de ondan. Geç gelmiş olabilir.
<laughs>
Oğlum ev biraz dağınık oldu lan. Harbi.
Oğlum en azından kafamızı koyduk.
Hı.
Sus.
En azından böyle bir... Lan burası ne dağınık oldu böyle.
Mağara mı orası? Bak bu taraf mağara.
Sabah oldu.
Ege mağarayı birleştiriyor. Bak böyle.
Ha, doğru.
Heh.
Yusuf bu arada Yusuf buraları kapat.
Kapa kapa.
Anam.
Oğlum dur.
Ana o sen miydin lan?
Bir tane şey.
<laughs> Ayaklarında zombi sandım da ondan.
Hadi. Hadi koy koy altına.
Oğlum ne vuruyor? <laughs> Ayaklarında zombi sandım da onun için. <laughs>
Sabah oldu mu?
Bakayım yok. Hala.
Aa! Zombi sandım.
Savaşak mı lan şunlarla?
Lan kapat. Var mı hiç zombi?
Bilmiyorum ki, dur ben dışarı bir bakayım mı?
Ha bakma.
Ne lan?
Gördüm gördüm.
Tamam yanlışlıkla vurdum.
Ha şey.
Ya oğlum vurma vurma, tamam vurma. Bir dahakine vurma.
Bak çapa var.
Bende de kılıç var. Ne oldu?
Meşaleyi kırarım, hiçbir şey göremezsin.
Tamam tamam yapma yapma. Kaç saat? Anne. Aa, bana geldi. Hoppa. Hoppa yine bana geldi. <laughs> Koyayım mı?
Koy.
Yusuf ya bak vurma. Yapamıyorum. Hey Yusuf. Hadi koy.
Böyle böyle gözüküyor.
He gözüküyor. Oğlum ne yapacağız? Ben şimdiden burada canı sıkıldı benim. Lan ne vuruyorsun?
Arkadan bir şey göremiyorum ki.
Ben de ya. Ay. Oğlum ne? Ne?
Şey, önce sesi geldi.
Evet, tamam. Ne yapacağız?
Ne?
Ne ya? Sabah da olmadı. Yusuf sen burada ne yapıyorsun?
Ne?
Sen burada ne yapıyorsun?
Nerede? Ama bir şey yapmıyor. Orada değilim ki. Bak kasıyor. Kasıyor oyun.
Bir de ben anam.
Şöyle. Hala sabah oldu mu? Sabah olmuş Eymen hala. Sabah olmuş. Oğlum.
Ne?
Sabah oluyor. Aşağı ben lama koyan be. Tamam.
Ne oldu lan?
Bak var. Kaç kaç oğlum. Lan lan. Tık.